Sonunda H D P'nin peruk takmış, poşu bağlamış, makyaj yapmış hali olan Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi isimli bölücü yapının <coughs> dördüncü Büyük Kongresi yapıldı. Bu terör gösterisinin yapıldığı salonda İstiklal Marşı okunmadı. Türk bayrağı asılmadı. Bebek katilinin posteri sahneye taşınarak cinayet ve ihanete güzellemeler yapıldı. Ne Kılıçdaroğlu'ndan ne de diğer kaprisli, kafaları gidip gelen müzmin ortaklarından hiç ses çıkmadı. <coughs> Bütün oklarıyla devlete çürümüş diyen Kılıçdaroğlu, asıl çürümüşlerin nedense üzerine örtüyor. dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Ağrı Milletvekilinin içinde bulunduğu ve bölücü parti üzerine kayıtlı bir otomobilde terör örgütüne katılmak üzere taşınan iki terörist kıskıvrak yakalandı. <coughs> Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi sıralarında oturan bir şerefsizin terörist sevk zincirinin tam ortasında yer aldığı bir kez daha teyit ve tevsik edildi. Sayın Kılıçdaroğlu, sizinkiler niye boş durmuyor? Kaçak göçek dağa çıkmanın hesabını yapıyor, fakat bizim kahramanlar da hiçbirisine hamdolsun nefes aldırmıyor. H D P, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi derken bir kez daha kostüm değiştirerek bu defa da Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nin adını almıştır. bin dokuz yüz doksan yılından bu yana hep ÖZDEP, D E P, HADEP, DEHAP, B D P, H D P, Y S P, KOT adıyla ihanetin göbeğinde olan terör ve bölücülüğün siyasi yatağı şimdi de hedep olarak yoluna devam edecekmiş. Bizim anlayamadığımız bu Anayasa Mahkemesi'ne ne yapmaktadır? iki bin yirmi bir yılından beri H D P'nin kapatılması ile ilgili iddianameyi ne hakla, hangi amaçla, kimlere şirin görünmek için sümen altında bekletme gereği duymaktadır? Adı ne olursa olsun, bölücülüğün siyaset ayağını hukuken kırmak için daha hangi belge, bilgi ve delillerin olmasına ihtiyaç vardır? Hem tarih önünde, hem millet nezdinde, hem de yarın Mahkeme-i Kübra'da hainlerden olduğu kadar Anayasa Mahkemesi'nden de davacı olacağımızı, hakkımızı da söke söke alacağımızı cümle aleme ilan ediyorum.
H D P'nin kapatma davasının açılmasını takiben Y S P adıyla on dört Mayıs seçimlerine girmesi de Türk adaletiyle ve Türk milletiyle alay etmektir. Anayasa Mahkemesi Başkanı ve üyeleri, direkt size soruyorum. Olan biten rezaletleri ne zaman görmeyi aklınızdan geçiriyorsunuz? Gecikmiş adalet adalet değildir. Bu gerçeği bilmiyor musunuz? Anayasa Mahkemesi'nin Kandil'le köprü kurması, teröristleri arkalaması hukuk onuruyla, demokrasiyle, namusuyla kesinlikle bağdaşmayacaktır. Yapılması gereken açık ve bellidir. H D P ve devamında kurulan hangi parti varsa derhal kapatılmalı, bir daha da bölücü ve yıkıcı bir siyasi organizasyona ruhsat ve icazet verilmemelidir. Gündemde olan tezkere görüşmelerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu tam kadro halinde katılıp Türkiye'nin, Türk milletinin, Türk Silahlı Kuvvetlerinin, şehit ve gazilerimizin yanında olduğunu sonuna kadar göstererek evet oyu kullanacaktır. Sınır ötesindeki terör hedefleri inşallah yok edilecektir. Türkiye'nin haklı ve meşru operasyonları <coughs> barış için tehdit gören A B D Başkanı ve onun içimizdeki maşaları Türkiye aleyhine mihrak bir tehdittir. Gelecekleri varsa göreceklerini de unutmamaları tavsiyemdir. İnsansız hava aracımızı düşürmelerinin hesabını da er ya da geç mutlaka sorulacaktır.